Merhaba arkadaşlar, merhaba, merhaba. Ee, günaydınla tünaydın arasında bir saatteyim. Bilmiyorum hangisini diyeyim. Belki Ramazan dolayısıyla e, yeni kalkmış olanlar olabilir. Onlar için günaydın diyorum ve erkenden uyananlara da tünaydın diyorum. Ben gene dışarıdayım. Ama bugün kargasız parka geldim. Kargasız parkta oturuyorum. Ama kargalar galiba beni takip etmiş. Şurada bir tane karga görüyorum. Aa, burada da. Bunlar beni takip etmişler. Burada minik kuşlar çok oluyordu. Vıcır vıcır sesleri. Onları çok seviyordum ama kargalar da galiba beni takip etmiş. Size gene şu baharın güzelliğini göstermek istiyorum. Minik minik sarı sarı papatyalar var. İnsanın içini kıpır kıpır ettiren o kadar güzel e, papatyalar var ki. Daha burada beyaz papatyaları görmedim ama sarı papatyalar var. Aslında bu havalar tam benim istediğim havalar değil. Benim istediğim havalar böyle günlük güneşlik olacak. Ee, cıvıl cıvıl kuş sesleri. Ondan sonra güzel güzel güller, çiçekler açacak. Şimdi de çiçekler var ama yani bir dışarıya çıktığında üşüme hissi olmayacak. Ben mesela şimdi burada oturuyorum ama hafiften de bir üşüme geliyor bana. Onun için benim havam değil bu havalar. Az kaldı o güzel havalara, az kaldı. Eminim bayramdan sonra o güzel havalara kavuşacağız Allah nasip ederse. Aa, çok güzel bir güvercin geldi buraya. O kadar güzel ki. Şimdi size ee, şöyle bir şey demek istiyorum. Aslında ee, şöyle beni rahatsız eden, yazın gelmesini çok istiyorum. Bu bir, havaların güzel olması, ee, insanların dışarıya çıkıp böyle temiz havada dolaşması. Bunlar benim hoşuma gidiyor. Ama beni üzen bazı şeyler var. Ee, biraz önce yürüyüş yaparken e, gördüğüm bir şey beni üzüyor ve ben bu konudan çok rahatsızım.
Havaların ısınmasını istiyorum ama o görüntüleri de görmek istemiyorum. Niye? Çünkü rahatsız oluyorum. Daha önce de size rahatsız olduğum konuları söylemiştim. Beni rahatsız eden konular. Kimse kılığına, kıyafetine dikkat etmiyor. Ya bu özgüven zannediyorlar ama özgüven değil. Bu görüntü kirliliği benim gözümde. Ee, bir ikincisi de konuşma. Gençler konuşmalarını bozmuşlar iyicene. O da beni çok üzüyor ve e, bugün gördüğüm şey, daha önce de yani yaz aylarında genellikle parklarda, bahçelerde gördüğüm ve beni çok üzen bir şey. Gençler, yani liseye gidenler, yani orta yaşlı insanları da görüyorum şimdi. Ve onları kınım kınım kınıyorum. Ee, parklarda, bahçelerde çirkin çirkin e, sarmaş dolaş. Yani ben bunlardan çok rahatsız oluyorum. Bu görüntüleri hiç mi hiç sevmiyorum. Bunun adı nedir? Bunun adı sevgi mi? Bence bunun adı sevgi değil. Bunun adı bir çirkinlik. Sevgi böyle değil ya. Sevgi edeptir. Sevgi birbirinin yüzüne bakarken yüzlerinin kızarmasıdır. Sevgi el ele tutuşamamaktır. Sevgi parkta, bahçede sarmaş dolaş oturmak değildir. Ve ben, inanır mısınız, bir kere e, şeye bu parklarda gezerken e, ağaçların arasında iki kişiyi görmüştüm. Tabii hemen tepkimi belli ettim. Geldim yanlarına yaklaştım. Siz ne yaptığınızı zannediyorsunuz dedim. Sizin anneniz babanız yok mu? Yani yavrum, yaptığınız şey yanlış dedim. Ama terbiyesizler bana ne dediler? Sana ne? İşine git dediler. Ee, çok sinirlendim. Yani ben böyle gördüğüm şeyler karşısında tepkimi muhakkak göstermek istiyorum. Benim ablam da bana çok kızar. Herkese karışma. Bir gün başına bir iş alacaksın diye ama ben gördüğüm şeyler karşısında eğer susuyorsam onu kabullenmişim demektir. Susmak kabulleniştir. Ben kabul etmiyorum. Ben gördüğüm çirkinlikleri kabul etmiyorum. Şimdi de e, gelirken gördüm. Yani gençler Ne oluyor yani size, ne oluyor? Eğer birbirinizi seviyorsanız bunun adabı var ya. Oturun, sohbet edin, konuşun. Bu nedir ya? Çirkin, ya midem almadı. Şimdi parklarda, sahillerde, yani şimdi olmasa bile ne, bayramdan sonra bu görüntülerle çok karşılaşacağımızdan eminim. Ve gerçekten bu konudan çok rahatsızım. Ve şimdi sizlere soruyorum. Bunun adı sevgi mi sizce? Bunlar kendilerini sevgili mi zannediyorlar? Bence bunun adı sevgi değil. Sevgi bu kadar ucuz, sevgi bu kadar ayaklar altına alınmamalı. İşte sizde, e, sizlere bu rahatsız olduğum konuyu belirttikten sonra yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin yorumu benim için çok önemli, çok kıymetli. Ve bunun için ne yapılabilir acaba? Keşke birisi çıksa şu parklarda, bahçelerde, sahillerde böyle çirkin görüntüleri, e, çirkin görüntülere bir ceza verse. Çünkü benim de çoluğum çocuğum var. İstemem böyle bir çirkinlik yapmalarını. Yani kimseyi istemem. Ayıp denen bir şey var yani. Her şey böyle ee, hodri meydan ortalıkta olmaz ki. Yani yakışıksız, çirkin. Bilmiyorum. Bu konuda sizin yorumlarınızı bekliyorum. Rica ediyorum bana yorumlarınızı, e, fikirlerinizi yorumlarınızla bildirin. İşte beni rahatsız eden şeyler. Şimdi beni böyle, benim içimi e, mutlu eden şeyleri, içimde kelebeklerin uçuş, uçuşan şeyleri göstereyim size. Keyif aldığım şeyleri, rahatsız olduğum konuları söyledim. Bir de beni mutlu eden şeyleri söyleyeyim. Göstereyim daha doğrusu. O kadar güzel, o kadar şirin şeyler var ki bakın size, yerimden kalktım ve size şu güzellikleri göstermek istiyorum. Bakar mısınız ya? <gasps> Ne kadar tatlılar. O şu miniciklere bakın. Allah'ım ne kadar güzel ya Rabbim. Ya bakın. Burasına bakın. Ay şurada mavi maviler bile var. Bunların isimlerini bilmiyorum ama o kadar güzeller ki bakın. Ay kıyamam ben bunlara ya. Çok tatlılar. Çok güzeller.
Şuna bakın şuna. Ay çok güzeller. Ya gerçekten o kadar harika ki bu. Bunlar doğa harikası. Bunlar yani şöyle böyle değil. <gasps> Peki ben burada ne gördüm? O kadar güzel, o kadar güzel bir şey gördüm ki. Ya inanır mısınız? Dallar kupkuru ama sarı sarı çiçekler açmış. Bakar mısınız? Bunlar nedir ya? Gerçekten kuruyan dallarda o kadar güzel şeyler açmış ki. Ay, burada da bir tontiş, bir tontiş yatıyormuş. Bakar mısınız? Merhaba güzelim. Merhaba. Ay, sen beni görünce bir şımarmak mı istedin? Ne yapıyorsun burada? Keyif mi yapıyorsun? He? Oo, seni rahatsız ettim, özür dilerim. Hadi hoşça kal. Ne kadar sevimliydi, gördünüz mü? Şuradan geçeyim. Aslında size şu, e, basamaklardaki sarı papatyaları da göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Ne kadar güzeller. Bakın yani Allah'a inanmayan taş olsun. Yani kupkuru, gerçekten toprak olmayan yerlerden bile o kadar güzel, e, çiçekler açıyor ki. Yani bu güzellikleri sizlerle paylaşmak bana da ayrı bir keyif veriyor. Ben önceden kendimi çok yalnız hissederdim. Ama şimdi sizler varsınız. Kendimi hiç yalnız hissetmiyorum. Ve şunlara da bakın, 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 bakın. Bu güzellikleri de size gösteriyorum. Bakın yaz böcekleri çıkmış. Ay ne kadar güzeller. Bakar mısınız? Hey, bakın burada bir sürü varlar. Gördünüz mü? Aa, artık iyice yazın belirtileri çıkmış. İşte yaz geliyor, içimiz kıpır kıpır. Aslında e, bu havada benim aklıma e, Özdemir miydi ya? Özdemir Erdoğan'dı galiba. Onun bir şarkısı vardı. O geliyor aklıma. Baharda kuşlar gibi geldin kondun dalıma.
Ay ben nereye geldim? Gene kargaların yoğun olduğu yere geldim. Benim bu kargalardan kurtuluşum yok. Arkadaş. Şunlara bakın, şunlara. Şunların güzelliğine bakın. Ay bir tane daha güzellik. Merhaba tatlı şey. Ne kadar güzel renklere sahipsin böyle. Ne yapıyorsun? Ha? Nasılsın sen? Güzelim. Güzel kız. Ha? Kız mısın, erkek misin? Ay. Evet arkadaşlar, evet. Bakın. Bugün ve her gün artık birlikte dışarıya çıkıyoruz. Ben temiz hava alıyorsam size de aldırıyorum. Bunu unutmayın, tamam mı? Çünkü, çünkü ben sizleri seviyorum. Sizler de kendinizi sevin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.